Adını böyle koyacağım. Böyle istedim. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda neredesin? Neredesin? Nerede? Kurtalan bir tane yaptı. Heh. Bunu kestim. Arkadaşlar yine Pinterest'ten çizdim. Güzel bir kız. Buna da bir tane videomda kıyafet çizip keseceğim arkadaşlar. Hatta videoda da kesmeyi düşünüyorum. Vazgeçtim. Şimdi bunu birazcık daha keselim. Darat, darat, darat. <laughs> Şöyle döndürelim. Bir dakika olmamış. Yoklarda daha saniye. Tamam, bir dakikaya varıyoruz arkadaşlar. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, bir dakika oldu. Arkadaşlar. Gel bakalım güzel karakterim. Hoppa. Hop. Mesela çok tatlı kurt oldu. Şimdi buralarından keselim. Hop. Sonra şuradan. De. Biraz. Hop. Artık elleri, kuyruğu tamamen. Çok tatlı. Çok tatlı oldu arkadaşlar. 2 dakika oldu. Öpüyoruz size. Evet arkadaşlar, benim adım ne olsun ya? Senin adın Kara Kurt olsun. Tamam. Arkadaşlar benim adım Kara Kurt. Beni beğenenler Kara Kurt güzel. Beni beğenmeyenlerse Kara Kurt çirkin yazsın yorumlara. Tabi yorumlar açıksa. İyi mi ben? Arkadaşlar bir ara açmıştım ama kapalı da olabilir. O belli değil yani. Söyleyeyim dedim. Şimdi bu 3 partta kestiklerimi gösteriyorum. 1, 2, dur part mı oluyor? 3 part. 3, 4 ve 5. Nasıl? Bakın buradan kesilmişti yanlışlıkla kilimiz. Yap. Yap, yap. Bay bay arkadaşlar.